Arkeoloji müzesi, tarihi dini mekanları, eski yapılarla yaşayan dar sokakları, künefesi, mutfağı. Bir yanda gastronomi turizmi, diğer yanda tarihi güzellikleri. Depremde hiçbirinden eser kalmadı.
Burası Hatay'ın en turistik yerlerinden bir tanesi. Kurtuluş Caddesi. Hatay'a gelen herkes mutlaka bu caddeye gelir. Ara sokaklarda, dar sokaklarda kaybolur tarihi yapıların arasında. Ancak depremle birlikte ne kalınacak bir otel kaldı ne de kaybolunacak bir sokak.
Hatay'da son zamanlarda turist sayısında ciddi artış vardı. 2020 yılında 462.551 kişi kenti ziyaret etmişti. Bu sayı 2021 yılında 554.410'a, 2022 yılının ilk 10 ayında ise 616.464'e yükseldi.
Son dönemlerin çok gözde bir noktasıydı Antakya. Özellikle hani çok tarihi ve kültürel yapısı olmasına rağmen gastronomiyle çok ön planda olan bir şehirdi. İnsanlar sadece yemek yemek için bir sene içinde 3 defa 4 defa gelen insanlar biliyorum.
Ancak depremler kentin turizmini tam anlamıyla alt üst etti. Şehirdeki otellerin ve tesislerin büyük bölümü yıkıldı. Tarihi yapılardaki hasar da büyük.
Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği tarihi yapılar da bu depremde büyük zarar gördü. Arkamda gördüğünüz Habibi Neccar Camii de bunlardan bir tanesi. 7. yüzyılda yapılan bu cami büyük oranda yıkıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı diğer tarihi yapılarda olduğu gibi buranın da etrafını çevirdi ve astığı levhayla da buraya her türlü müdahalenin yasak olduğunu duyurdu.
Hataylı turizmciler toparlanmanın uzun zaman alacağını düşünüyor.
İşletmecilerinden kayıplarımız oldu. İşletmeciler başka şehirlere gitti. Ya bir bütün olarak düşünmek lazım. Şehir bir şekilde ayağa kalkmaya başlarsa herhalde ufak ufak başlayacaktır. Bu da benim tahminim 5 seneden aşağı olmayacağını düşünüyorum. Umut ediyorum yanılırım.